Full on.
Full as.
Şansa bak.
Aşkım aferin sana.
Aferini de aldı. Eyvahlar olsun. Başımız daha beter belada demektir.
Hadi bol şans, ben içerideyim.
Tamam.
Hadi dağıt.
Oya'cığım nerelerdeydi?
Ya işte Yağmur bütün vaktimi alıyor biliyorsun.
Evet çocuklar. Doğru değil mi?
Doğru. Bayağıdır görüşemiyoruz.
Konuşuyorduk. Ne zamandır görüşemedik.
Değil mi? Evet.
Oya Hanım yalnız mı bıraktı seni?
Oturuyorduk. Arkadaşları gelince.
Anladım.
Neyi anladın?
Oo, soğuk.
Meyve suyu içelim.
Gel.
Canım ara mutlaka.
Ararım. Sen de uğra. Bak buraya da doğru dürüst gelmiyorsun.
Gelirim, gelirim.
Hadi.
Kamilciğim.
Kendine iyi bak. Özletme kendini. Tamam mı?
Görüşürüz.
Görüşürüz Oya'cığım.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Hadi hadi dik kafaya. Aferin.
Betüllerle konuştuk.
Ben de geldiğimde oturdum yanlarına.
Gelmiyorsunuz diye sitem ediyorlar.
Hadi uykusu gelmeden gidelim mi?
Ben arabayla geldim nasıl olsa. Sen otur istersen arkadaşlarınla.
Yok, gidelim.
Bizi Yaman Bey de bırakır eve, hiç merak etmeyin. Can Bey getirdi buraya sağ olsun.
İyi yapmış.
Gidiyorsunuz.
Evet. Size iyi eğlenceler.
Teşekkürler. Görüşmek üzere.
Ah, burnum akmaya başladı, hiç öpmeyeyim. İyi günler.
Güle güle.
Güle güle.
Arkadaşlarıyla şapur şupur öpüşüyordu. Niye öpmedi seni?
Ne oluyor Ferhunde abla? Ne ima etmeye çalışıyorsun?
Bana kalırsa Can'la olanların farkında.
Ay hiçbir şey olduğu yok. İyice saçmaladın sen de artık ha.
İnşallah ben yanılıyorumdur.
Haftaya oyuna daha erken oturur, daha geç kalkarız.
Olur inşallah.
Şevket'i maaşa bağladınız vallahi. Böyle giderse yakında köşeyi döneriz.
3-4 aylık maaşımı aldım bugün.
Aman nazar değmesin.
En çok bir an önce size borcumu ödeyebileceğim diye seviniyorum.
Benden al, bana öde. Ne anladın bu işten?
Aslında öyle hakikaten ama parayla oynayalım diye siz ısrar ediyorsunuz.
Şaka yapıyorum Şevketciğim. Sen kazandın o parayı. Her kuruş helal olsun.
Teşekkür ederim. Aslında bugün aldıklarımı vereyim size. Borcumdan düşelim yavaş yavaş.
Benim acelem yok. Toplu alırım daha sonra.
Üstümde kalmasın diye dedim. Harcanır falan.
Canın sağ olsun.
İstersen bana ver, ben saklayayım senin yerine.
Ama verme aman.
Sesin çıkmıyor Leyla.
Sizi dinliyorum. Etrafa bakıyorum.
Biraz da sen kendi kendine oyna bakalım, tamam mı? Ben biraz dinleneyim gelirim. Hadi canım.
Leyla ile aranda bir şeyler olduğunu biliyorum.
Ne söylediğinin farkında değilsin sen.
Yok, hayır, suçlamıyorum. Bir açıklama da istemiyorum. Ama inkar da etme. Böyle olduğunu hissediyorum. Yalnız seni uyarmak görevim. O kız, Leyla, son derece hassas bir dönemden geçiyor. Bir kez daha yaralanırsa zor toparlanır. Lütfen dikkatli ol.